Suya dokunur yenilik. Üstün teknolojisiyle her damlada sağlık. Philips'ten.
En düşük emekli maaşını on iki bin beş yüz liraya çıkaran vergi paketi düzenlemesi resmi gazetede yayımlandı. on bin lira olan en düşük emekli maaşı yeni düzenlemeyle birlikte on iki bin beş yüz lira olarak uygulanacak. Düzenleme bir Temmuz'dan itibaren geçerli. Temmuz ayında aylıklarını alan emeklilere önümüzdeki günlerde iki bin beş yüz liralık fark yatırılacak. Yeni vergi paketinin yürürlüğe girmesiyle birlikte usulsüz yapanlara ise artırımlı cezalar uygulanacak. Gelir beyanıyla hasılatı arasında yüzde yirmi fark olan mükellefler izaha davet edilecek. Yeni düzenlemeyle işverenlere emekli çalışan için ödenen beş puanlık destek primi de kaldırıldı. Kamu özel işbirliği şirketlerinden alınacak vergi yüzde otuza çıkarıldı. Düzenlemeyle yüz elli lira olan yurt dışına çıkış harcı da beş yüz lira oldu. Bu miktar her yıl değerleme oranına göre artacak. Kanunla tüm sendikalı memurlar da toplu sözleşme ikramiyesi olarak altı yüz kırk bir lira ikramiye alacak. Ocak iki bin yirmi dört döneminde yüzde on bir virgül altmış sekizlik ek zamla yüzde kırk dokuz virgül yirmi beş zam alan emekliler, Temmuz döneminde açıklanan altı aylık enflasyon rakamları sonrası yüzde yirmi dört virgül yetmiş üç oranında zam aldı. Seyyanen zam yapılmaması nedeniyle enflasyon zammıyla maaşı on iki bin beş yüz liraya çıkan emeklilerse on iki bin beş yüz lira aylık almaya devam edecek. Son iki yılın Temmuz dönemlerinde asgari ücrete yapılan zamsa bu sene gerçekleşmedi ve on yedi bin iki lira olarak devam etti. iki bin üç yılında en düşük işçi emekli maaşının asgari ücrete oranı bir virgül kırk yedi idi. Başka bir deyişle işçi emeklisi asgari ücretten yüzde kırk yedi daha fazla maaş alıyordu. En düşük emekli maaşının asgari ücrete denk gelebilmesi için yüzde yetmiş civarında zam yapılması gerekirken yüzde yirmi beşlik zammın ardından en düşük emekli maaşı asgari ücretin yüzde otuz altı altında kaldı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan Mayıs ayında yaptığı açıklamada emeklilikte yaşa takılanlar kapsamında yaklaşık iki milyon kişinin emekli olduğunu belirtmişti. Işıkhan, E Y T kapsamında emekli olup çalışmaya devam eden yaklaşık bir milyon kişi olduğunu da eklemişti.